Ülkemizin önde gelen akademisyenleri başkanlık sisteminin Türkiye için risklerini değerlendiriyor.
Türkiye'de son yıllarda bir taraftan başkanlık sistemi, öbür taraftan da Türkiye'nin federasyona doğru evrilmesi süreci tartışılıyor. Bunun ikisinin aslında bir arada yapılması oldukça tehlikeli bir süreci ve oldukça tehlikeli bir gidişatı işaret ediyor. Türkiye'nin bir federasyona dönüştürülmesi, daha doğrusu adı federasyon olmasa bile milli devlet yapısının ortadan kaldırılacağı veya büyük ölçüde sulandırılacağı anlamına gelen bir tartışmayla birlikte yürütülmesi oldukça tehlikeli ve aynı zamanda oldukça da manidar. Çünkü başkanlık sisteminde başkan halk tarafından seçiliyor ama mevcut Türkiye'deki parlamenter sistemdeki cumhurbaşkanına göre çok daha fazla yetkilere sahip. Şimdi buradaki sıkıntı şu: başkanlık sistemi yüzünden ya da başkanlık sisteminin istismarı yüzünden büyük ölçüde adeta sadece antidemokratik değil, giderek otoriterleşen rejimler, ülkeler var dünyanın dört bir tarafında. Ama esas sorun şu ki Türkiye'nin milli devlet yapısının ortadan kaldırılması ya da bu milli devlet yapısının büyük ölçüde sulandırılması. İş bu noktaya geldiğinde tehlikeye başlıyor. Çünkü burada iki tane elimizde önemli veri var. Bunlardan biri yakın tarihin bize gösterdiği veriler bunlar. Bunlardan biri şu, federasyonlar birden fazla millet esasına göre kurulan federasyonlar kalıcı olmuyorlar. Bunun örneklerini Kıbrıs'ta, Yugoslavya'da, Çekoslovakya'da gördük. Muhtemelen önümüzdeki onlu yıllarda Belçika'da, hatta Belçika'da, İspanya'da, hatta belki İngiltere'de bile göreceğiz. Kaldı ki İngiltere bizdeki yani bizim tartıştığımız anlamda bir federasyon olmamakla birlikte. Yani buradan şu sonuca gidiyoruz. Birden fazla millet esasına göre oluşturulmuş olan federasyonlar gerek refah toplumu olan batılı ülkelerde, mesela Belçika gibi ülkelerde, gerekse Yugoslavya, Çekoslovakya gibi eski Sovyet tarzında örgütlenmiş ülkelerde, gerekse Kıbrıs gibi uluslararası bir uzlaşmanın sonucunda ortaya çıkmış devlet örneklerinde olduğu gibi uzun süreli ve kalıcı olamıyorlar. Türkiye gibi bir ülkenin hele hele uluslararası güçlerin kışkırtmaları sonucunda milli devlet yapısından çıkması ve bir adı konulsa veya konulmasa önemli değil, siyasi haklar içeren, özerklik içeren unsurlarla beslenmiş yeni bir Siyasi ve anayasal yapıya dönüştürülmesi Türkiye'nin bir sonraki aşamada bölünmesinin sadece önünü açar. Türkiye'nin başkanlık sistemine dönüştürülmesi aynı zamanda bu bölünmeyi engelleyemez. Sadece belli bir dönem belki bekletir ama zaten istenen de Türkiye'de şu anda öyle anlaşılıyor ki odur. Çünkü bir anda Türkiye'de büyük bir Kürdistan'ın ortaya çıkması ve bunun bağımsız olması zaten siyasi Kürtçüler tarafından da pek arzu edilmiyor görünüyor. Bunun olgunlaştıktan sonra bir Orta Doğu'daki en az 2-3 ülkenin topraklarıyla bütünleşerek ortaya çıkmasını istiyorlar batılı güçlerde. Dolayısıyla böyle bir şeye doğru, böyle bir gidişatın altyapısının hazırlanması olur. Dolayısıyla bu konuda çok dikkatli olmak gerekir.